RPM'den herkese merhabalar. Yine ters ışıkta mı kalacağız bilmiyorum. Şile'ye doğru gideceğiz. Bir tane drone almıştım. Saat gerçi şu an 7:25 falan ama bakayım hava kararmadan bir şeyler yapabilirsem bir tadına bakmak istiyorum cihazın. Kendimi çekecek kadar uzun boylu işlerle uğraşmayacağım muhtemelen ama gene de bir gidip bakalım. Bir süredir çok sık video atar oldum. Elimdeki stokları bitireceğim demiştim. Sebebi bu. 3 diş yakıtımız var. Ben fullleyeyim gene. Dayanamayıp gazlayabiliyoruz malum bu aletle. Duruma göre bakalım. Artık mikrofon işini çözdük sanırım. Daha düzgün bir yere aldım. Yoksa şu an kaskın içindeki bu kadar rüzgarı duyunca muhtemelen videom çöp olurdu yani. 1526 kilometredeyiz. Bu depoyla 110 kilometre yol yapmışım. Aslında daha fazla da yapabiliriz. Almayayım şimdilik, sonra bakarız. Duruma göre bakarız. Ya bileğimde bir sıkıntı vardı, böyle bir sıkışma hissi oluyordu. Normalde günlük hayatta hiçbir bana etkisi yok ama bir süredir olan bir şeydi. Hastaneye gittim geçen, farklı bir iş için gitmişken buna da baktırayım dedim. Doktor bir tane eldiven gibi bir şey verdi. Bunu 1,5 ay takacaksın dedi. Geçen onunla birlikte sürdüm motoru, inanılmaz yoruldu elim. Yapmamak lazım. Ya bilek aşağı yukarı hareket etmesin, dümdüz dursun diye takılan bir şey. Atel diyesim geldi. Diyemedim işte, neyse. Anladınız siz onu, eldivenimsi bir şey. Fotoğrafını atarım gerekirse. Günün sonunda bugün artık dayanamadım. Motorda da bineyim dedim. O gençler, yolculuk ne tarafa? Ben fullleyeyim ya, hadi dur. Bakayım. Neyse fulllemeyeceğim. Vazgeçtim. Böyle dayanamadım, çıktım. Çıksam mı çıkmasam mı kararını vermek zaten böyle bir vaktimi aldı yine. Saat 7:30. Bakalım ne kadar takılacağız. Rodaj bakımından sonra çok ciddi rahatladım motorda. İstediğim gibi takılabiliyorum. Hoş oluyor. Baboş ne yapıyorsun? Dynamic modu alalım, bir tık daha iyi oluyor. Bileğimi çok bükmemem lazım. Bu sebeple individual'a geçmeyeceğim. Deli gibi sürmeyelim. Hadi bakalım. Bayram trafiği var mı merak ettim de bu tarafa doğru da olmaz herhalde ya. Size iyi seyirler arkadaşlar. Böyle devam edelim. Şuradan müziğimizi başlatalım.
Ne yapıyorsun lan? Arkadaki ani fren yaptı. Öndekiler de ani durdu ama. Bu motorun frenlerine çok güveniyorum ama ya. O da ayrı bir konu. Ya şu quick shifter'ı kullanırken çok güzel böyle patlatıyor egzoz. Bayılıyorum ona. Hadi gidelim. Yok, tam gaz açınca gerçekten bileğim rahatsız ediyor şu an. Çok zorlamayacağım bugün. Özlemişim ama be. Yine Şile tarafından gelen motorcular da var bak. Ne kadar çok CF moto geçiyor ya. Gene ruhsat almadım yanıma bak, aklıma o geldi. Sabitlemeyi bir açalım ben.
Bakayım. Yok, hakikaten ruhsat almamışım. İnşallah görüntüsü vardır, yoksa sıkıntı. Bayram öncesi bayağı çeviriyorlar çünkü. Sabah arabayla ilk kez çevirdiler. Dörtleri yine bir şekilde acile gidiyordum. Acil bir durumumuz vardı. Kırmızıdan falan da geçiyorum böyle. Aha gel kucağıma diyorlar. Aciliyet var dedim, saldılar, hiç bekletmediler bile sağ olsunlar. Tam kapanayım bari şöyle ya. Radar var mı diye bakıyorum da bir yandan. Hey yavrum ya. Sana gidon amortisör alacağım. Belli sorun yapacaksın bana. Güneş kararmadan gitmek istiyorum ki birazcık çevreyi çekebileyim. Tabii ne çıkacak hiçbir fikrim yok. Sadece öyle denemek istiyorum. Bir bakalım. Beğenirsek kullanırız bunu. Seninle uzun yol yapmak istiyorum be. Çok keyiflisi. İki diş yakıtımız kaldı. Şu tabii devir saatinin ışıkları da rodajdakinde kaldı, o yüzden erkenden yanıp sönüyor öyle. Yok abi, 120'nin üstünde ben bu intercom'u hiç sevmedim. Kaskım agv K3 serisi. Intercom KN Master. KN 6100 müydü neydi o seri? Yok, çok hiç duymuyorum yani. Sağ kulak tam yerleşmemiş gibi zaten, onu alıştırmaya çalışıyorum. Tam kulağıma denk gelmesine rağmen memnun değilim abi. Bir gün detaylı incelemesini de çekerim sizler için. Bu kasktan hiç memnun değilim. Eski yıpranmış 5 yıllık K3'üm bile daha iyiydi yani. Çok ilginç.
Yıkanma vakti geldi motorunda ya. Çok tozlu. Kıyamıyorum böyle görünce. O jip niye öyle saçmalıyor ya? Şu karşıda dönüşte bir gözleme gömelim ya.
Yakıtımızı alalım, öyle devam edelim. Ama senin egzoz sesi çok güzel. Hadi komütte kullanacağım. Çok da basmayacağım bu sefer. Bakalım tutabilecek miyiz kendimizi? Yakıt ne kadar yakacak görelim. Hani basmayacaktık? Hani basmayacaktık?
Sağdan mı gideceksin, soldan mı? Bir karar ver artık ya. Ya şöyle şeridi dolu diye bizim şeridimize geçen ayılara sinir oluyorum. Alman ayısı bu da bak. <laughs> Bu başkaydı. <laughs> Bu başkaydı lan. Bu başkaydı. Ben en azından taciz etmedim. <laughs> Ben bayağı üstüne gelenden bahsediyorum yani sıkıştırandan bahsediyorum. O gelmeden geçtiysen sıkıntı yok. Arabada çok yaşıyoruz bunu diyecektim ki. <laughs> Hem ben hem öndeki arabalar aynı şeyi yapa yapa gittik yani. Bak görüyor musun? Bak karşıdan gelen Ege'yi. <laughs> Şaka gibisiniz ya. Selektör yakıyor bir de lan sağda araba var, bu adam nereye geçti şimdi? Pardon, kadınmış. Şeridinden git. Telefonla konuşuyor abi. Neyse şimdi. Şile Feneri'nden sonra bir manzaraya doğru gidiyorum. Şuradan drone'u direkt salacaksın böyle aslında bak çok güzel olur ama rüzgar var. Nasıl olur bilmiyorum. Daha bir iki kez deneme fırsatım oldu. Bir kere Kapadokya'da bir iki indirdim kaldırdım. Şile'de indirip kaldıralım. Birkaç kez de sağda solda. Bakalım nasıl olacak Şile. Hadi bakalım. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bak bak martılar saldırıyor şerefsizler.